Ayaküstü Lezzetler bugün Ayşe Hanım'ın mutfağına konuk oluyor. Ramazan'ın sonuna yaklaşırken bayramların vazgeçilmezi, ağızlarımızın tadı olan ev baklavasını bakalım Ayşe Hanım bizler için nasıl yapacak? Hep birlikte görelim. Ayşe Hanım, merhabalar.
Buyurun. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Buyurun.
Nasılsınız?
Buyurun.
Ayşe Hanım teşekkür ederiz. Bugün bizleri misafir olarak kabul ettiniz ve bize bugün baklava yapacaksınız, ev baklavası.
Ben de teşekkür ederim.
Aslında biz biraz namınızı duyduk.
İnşallah.
O yüzden bugün buradayız.
Rica ederim.
Bu baklavayı yaparken nelere dikkat ediyoruz? İşte atıyorum püf noktaları neler? Bugün onları konuşacağız. Hem de uygulamalı olarak da göreceğiz.
Aynen.
Nasıl yapalım? Malzemelerimizi sayalım mı isterseniz?
Evet.
Tamam.
Baklavamızın hamuru çok önemli. Çok yumuşak bir kıvam elde etmemiz gerekiyor. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt, 2 tane yumurta, sirkemiz, kabartma tozumuz ve bir çimcik tuzumuz, margarinimiz, unumuz, nişastamız ve iç harcımız ceviz.
Önce yağımızı döktük.
Önce yağımızı döktük, sonra sütümüzü, yoğurdumuzu koyuyoruz. 2 tane yumurtamız ve bunları şöyle bir karıştırıp harmanlıyoruz. Baklavamızın hamuru çok güzel olması lazım. Yumuşak olunca daha güzel açılır. Tuzumuzu da koyduk.
Hı hı.
Şimdi biraz aldığı kadar un koyacağız.
Ben yardımcı olayım isterseniz.
Olur, olur.
Hı hı. Ne kadar koyalım?
Vallahi biraz şöyle bir kabaklık koyalım.
Şöyle. Biraz daha. Kaç tane yufka açacağız bugün?
Bugün artık 40-50 tane açacağız inşallah.
40-50. Tamam.
Beşerli beşerli açacağız.
Hı hı.
Bir tane de püf noktası pratik yönümüz var. Onu da göstereceğiz bayanlara.
Tamam.
Dilerse bayanlar onunla öyle de açmak isteyebilirler.
Hı hı.
Şöyle bezeler haline getiriyoruz hamurumuzu.
Hı hı.
Biz herhalde ikimiz yapacağız baklavayı. Siz gelin ben size <laughs> tarif edeyim, açın. Biraz nişastamızı alıyoruz. Küçük şeyler halinde açıyoruz böyle. Sonra onları üst üste koyup katman haline getireceğiz.
Hı, beşli olarak açacaksınız sonrasında.
Beşli beşli açacağız.
Hı hı.
Şöyle.
Yapışmasınlar diye üstüne nişasta koyuyoruz.
Evet, nişastamız. Evet, birbirine yapışmasın ve piştikten sonra kat kat açılsın diye.
Ayşe Hanım, Ramazan ayı nasıl geçti?
Çok şükür çok rahat geçirdik. Şimdi de Ramazan hazırlıkları, bayram hazırlıkları başladı.
Bu baklavalar sanırım her bayram sizde oluyor.
Evet, bu artık Ramazan bayramına özel gelenekselleşmiş tatlımız. Mutlaka her evde yapılır. Bir bayram klasiği de diyebiliriz.
Aha.
Gökhan Bey, bunları size bıraktım. Siz açabilirsiniz.
Ama çok zor işten başlattınız beni.
Vallahi bilmiyorum artık.
<laughs>
Bunları sonra tekrar böyle kat kat açacağız şimdi.
Hı hı.
Baklavanın içinde genelde ceviz kullanıyorsunuz değil mi?
Evet, isteyen istediğine göre kullanabilir ama biz genelde cevizle yapıyoruz. Cevizi daha çok beğeniyoruz.
Hı hı. Yufkaların ince olması sanırım burada önemli bir faktör.
Evet.
O çıtır sesini sanırım o incelik veriyor biraz.
Evet. Yufkamızı açtık. Önceden yağlamış olduğumuz tepsiye açtığımız hamuru seriyoruz içine. Sonra cevizimizi serpiliyoruz içine. Her zaman bol cevizi daha güzeldir.
Evet, evet, malzemeden çalmıyoruz.
Evet.
Baklavaya tat veren içindeki malzeme, evet, ceviz.
Ceviz.
O zaman her 5 yufkada bir ceviz döküyoruz içine.
Sonra. Evet. Şimdi böyle devam ediyoruz.
Tamam, isterseniz ben gördüklerimi uygulamaya çalışayım.
Gökhan Bey siz. Hadi bakalım.
Nasıl yapacaksam.
Hadi bakalım.
<laughs> Evet. Nasıl bu kadar açmak yeterli mi?
Tabii ki. O kadar yeterli.
Tamam. Çorbada tuzumuz oluyordu. Baklavada da artık böyle bir emeğimiz olsun.
Evet.
Yani
Sizin için de bir deneyim ilk olsun.
evet, ilk olacak. Sanırım bu baklava daha da bir lezzetli olacak ya.
Evet.
Bana öyle geliyor.
Sizin elinizdeydiği için. <laughs> Bunları devam edebilirsiniz.
<laughs> Gerçekten de.
<laughs> Gökhan Bey.
<laughs> Abla şaka yapıyor.
İsterseniz bunları devam edebilirsiniz. Birlikten kuvvet doğarmış.
Evet, hadi bakalım.
Baklava tek kişiyle olmuyor.
Evet.
Mutlaka yanında bir yardım eden olması gerekiyor.
Hem daha hızlı çabuk biter hem de gerçekten yorucu bir şey aslında.
Evet. Evet. Bakın şimdikten bile katlarımız açılmaya başladı. İnce ince aralarından görünüyor.
Evet. Bu benim yaptıklarım değil mi?
Evet, bu sizin yaptığınız Gökhan Bey. <laughs> Evet, yine bir yufkamızı bitirdik. Tepsi boyunda açtık. Yine bunu içine atıyoruz böyle.
İşi bilen bir insanın yanında olmak, ondan destek almak benim de işimi kolaylaştırıyor. Ama kimse benden baklava istemesin.
Bir daha bayram baklavalar sizden.
Ve aslında bu el becerisi nereden geliyor? Biraz da babamdan geliyor. Benim babam aşçı. Gerçi sağ olsun bize evde hiç iş yaptırmadı, hiç göstermedi. İşte böyle mutfaklarda sizlerden öğreniyoruz. Artık emekli oldu o da. Hamurum kalmadı Ayşe Hanım.
Hemen şuradan iki tane daha size hazırlayalım şöyle.
Bir beşli daha hazır. Şey yapalım.
Öğrendiniz siz bu işi Gökhan Bey.
Aynen.
Bak şimdi daha çabuk hazırladınız, yetiştirdiniz bana.
Evet. Şef Gökhan.
Baklava açarken de biraz zevkli oluyor. Bir de güzel denk geldi mi her şeyi, malzemesi, kıvamı daha hoş oluyor tabii.
Bayram sabahı mı açıyorsunuz tepsiyi siz de?
Evet, bayram sabahı.
Kahvaltıyla birlikte.
Evet, Arife günü akşamdan hazırlığımızı yapıyoruz, ıslıyoruz. Bir günde kabarması lazım.
Hı hı.
Islattıktan sonra bayram günü sabahleyin kahvaltıda bir tabak hazır.
Evet.
Gelen misafirlerimize koyuyoruz, ikram ediyoruz.
Hı hı.
Eski bayramlarımız daha güzeldi. Korona Covid'den sonra mesafeler girdi biraz araya. Ama yine inşallah eski bayramlara kavuşacağız.
Çünkü paylaştıkça güzel her şey.
Evet. Ramazan ayı zaten paylaşma ayı.
Evet. Yufkamızı bitirdik.
14.
Bu şekilde devam ediyoruz. Hamurumuz bitinceye kadar.
Hamur böyle yağlı yağlı falan böyle. Hoşuma gitti.
Evet. Merdanede hamurlar küçük olduğu için büyütme işine daha çok yarıyor.
Hı hı. Ortalama o zaman bir saat gibi bir sürede sanki bir tepsi baklavayı yapacak gibiyiz Ayşe Hanım, doğru mu?
Evet, bir saatte bir tepsi yapabiliriz. Tatlısı şerbetini döktükten sonra da 10 saat falan dinlenmesi lazım.
Şerbetinin böyle emmesi için değil mi?
Şerbetini emmesi için aynen.
Hı hı.
Biz eskiden köylerde baklavayı yapınca ekmek fırınlarımızda pişiriyorduk. Bursa'ya geldikten sonra tabii elektrikli fırınları tercih ettik.
Hı hı.
Ama taş fırında pişen baklava her zaman çok güzeldir ve çok lezzetlidir.
Odun ateşiyle birlikte.
Odun ateşiyle birlikte pişen.
Evet, Ayşe Hanım baklavayı bitirdik. Son katı da koyuyoruz üzerine.
Evet. Şimdi kesim.
Keseceğiz değil mi? Nasıl bir kesim yapacağız? Kare kare.
Benim her zaman yaptığım modelim var.
Hı hı, tabii.
İsterseniz ondan keselim.
Bu arada Ayşe Hanım sizi biraz tanısak.
Biz Bursa'nın ilçesi olan Harmancıklıyız.
Evet, en uzak ilçemiz değil mi Bursa'ya?
En uzak ilçemiz, evet, Bursa'nın.
Hı hı.
Evlendikten sonra Bursa'ya taşındık.
Hı hı.
20 yıldır Bursa'dayız. 2 tane çocuğum var. Bir tane oğlum askerde, asker.
Oo, asker yolu bekliyorsunuz.
Evet, askerlik görevini yapıyor.
Nerede?
Edirne'de, Edirne Karaağaç'ta.
Ne kadar kaldı?
Oğluma buradan sevgilerimi gönderiyorum. Onu çok seviyorum. 5 ay oldu, daha yeni gitti.
Ha,
Evet. Küçük oğlum 16 yaşında. O benimle birlikte biraz abisinin hasretini gideriyor. Bu arada baklavamız bitti.
tamam, süper.
Şeklimiz çiçek, papatya.
Hı hı, çok güzel gözüküyor.
Baklavamızı bitirdik.
Vallahi kesmek de ayrı bir maharet yani.
Evet. Bu konuda biraz az da olsa iddialıyım.
Evet. Hı hı.
Güzel yapıyorum. Çok beğeniyor herkes.
Evet, biz namınızı duyduk Ayşe Hanım. O yüzden bugün buradayız.
Şimdi margarinimizi eritiyoruz. Baklavamızı bitirdikten sonra fırına vermeden önce yağımızı üzerine döküyoruz. Sonra fırına veriyoruz.
Evet, yağımız eridi ve şimdi onu baklavaya fırına vermeden önce dökeceğiz.
Evet. Daha tereyağlı da, evet, tereyağlı da yapabilir.
Dileyen bunu tereyağıyla da yapabilir.
Ben margarin kullandığım için margarin yapıyorum ama tereyağlı daha lezzetli oluyor. Daha güzel olur.
Hı.
Yağımızı döktük. Fırınımızı 150 derecede ısıttık. Tepsimizi koyuyoruz. Ağır ateşte pişmesi gerekiyor. Fırınımız turbolu olduğu için daha güzel pişirebilir.
Evet, Ayşe Hanım pişmiş gibi gözüküyor. İsterseniz bir bakalım.
Evet. Bakalım.
Çünkü saat 40 dakika falan da oldu zaten.
40 dakika oldu. Evet.
Oo, harika gözüküyor.
Tepsimiz pişti.
Hatta çok güzel, nar gibi. Çok güzel pişti. Ellerinize sağlık Gökhan Bey.
Renk ve kesim gerçekten çok güzel. Birazdan şerbetleyeceğiz. Hadi bakalım şerbetlemeye gidelim şimdi.
Evet, birazdan şerbetlemeye. Şerbetimiz 5 su bardağı şeker, 5 su bardağı su, 1-2 damla da limon damlatıp yarım saat kaynatıyoruz. Pişmiş baklavamızın üzerine yavaş yavaş.
Şerbeti döktükten sonra da sanırım bir 10 saat falan mı bekleyeceğiz böyle?
Evet, kıvamını alması için beklemeye alıyoruz şimdi.
Hı hı. Tamam.
Afiyet olsun. Tepsimiz soğuk olunca şerbetimiz biraz daha sıcak oluyor. Ilıktan biraz daha sıcak. Öyle döküyoruz. Şerbetimiz soğuk olup tepsimiz sıcak olursa da oluyor. Aradaki dengeyi tutturursak daha güzel ıslanıp daha güzel kıvam alıyor. En püf noktaları da tepsinin soğuk olması, şerbetimizin de ılık olması. En makbulü geçerlisi bu. <laughs>
Tabii şimdi bizim çok fazla vaktimiz olmadığı için tepsimiz sıcak, şerbetimiz ılık.
Hı hı. Biz biraz evet. Evet öyle.
Evet, baklavamız bitti. Çok güzel gözüküyor.
Evet.
Şimdiden afiyet olsun. Tabii bu arada yaklaşan Ramazan bayramımızı da kutluyoruz. Herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu bayramlar dileyelim. Ayşe Hanım, elinize sağlık. Gerçekten çok güzel gözüküyor.
Afiyet olsun.
O zaman ikimiz birlikte afiyet olsun diyelim izleyicilerimize.
Tabii. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Ayaküstü Lezzetler bugün Ayşe Hanım'ın mutfağına konuk oldu. Ayşe Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Ayaküstü Lezzetler programında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi bayramlar.